Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler. Sırbistan'dayız, Belgrad'dayız. Şu anda size biraz Sırp tarihinden ve bu Sırp tarihini başlatan adamdan bahsedeceğim. Sırplar ilk olarak 1804-1813 yılları arasında ayaklanma başlatıyor Osmanlı'ya karşı. Bunu yapan ilk kişi Karageorgi Petroviç. Karageorgi Petroviç. Bu adam ilk ayaklanmasını çıkarıyor. Ve Sırbistan ilk defa bir yarı özerklik kazanıyor. Ve bunu veren de 2. Mahmut. Zaten yenilikçi bir padişah olduğu için bunlara yarı özerklik veriyor. Lakin Sırplar gerekli kurallara uymadığı için daha sonra Belgrad tekrar Hurşit Ahmet Paşa tarafından işgal ediliyor. Ve notlara bakıyorum tekrardan. Daha sonra Karageorgi Petroviç ülkeden kaçmak zorunda kalıyor ve Avusturya'ya sığınıyor. Daha sonra bunu fırsat bilen Miloš Obrenović başa geçiyor. Ve Miloš Obrenović Türklerle iyi geçineceğini ve prens olacağını kabul ediyor. Bu isyanlar aslında Osmanlı'nın yerel yönetimi, yani buradaki Yeniçerilere karşı yapılıyor. Ondan sonra Miloš Obrenović başa geçiyor ve 1815'ten 1839'a kadar ülkenin kralı olarak kalıyor. Tabii ülke o zaman yarı özerklik kazanmış oluyor. Daha sonra 1817 yılında da Karageorgi Petroviç Karageorgi tekrar ülkeye dönüyor ve Miloš Obrenović bunu kendine bir karşı muhalefet olarak görüyor ve uygun fırsatta 1817'de Karageorgi Petroviç'i öldürüyor. Bu şekilde Miloš Obrenović hanedanlığı ülkenin başına geçiyor. Ardından Miloš Obrenović ikinci Sırp ayaklanmasını başlatıyor ve bu sefer kesin bir şekilde yarı özerklik kazanıyor. Prensliği Osmanlı tarafından tanınıyor ve bu şekilde bu dediğim az önce de birazdan da göstereceğim. Sırbistan'ın güneyini, zaten Belgrad'ın güneyini Osmanlı'ya bağlı bir şekilde yönetiyor. Daha sonra tabii hanedanlık değişimleri oluyor. Miloš Obrenović daha sonra tekrar da milliyetçiliği geliştirmek, Türklere ayaklanmak istiyor ama olmuyor ve 1839'da ülkeyi terk ediyor. Onun yerine ondan sonra işte oğulları 2. Obrenović, 3. Mihailo Obrenović'ler geçiyor. Bunlar da terk ediyor. Daha sonra enteresan bir şekilde az önce bahsettiğim Petrović Karageorgi'nin oğlu Alexander Karageorgievich ülkenin başına geçiyor. Tabi Alexander Karageorgievich de ülkeyi yönetemeyince ülkedeki meclis onu tahttan indiriyor ve tekrar 1858 yılında Miloš Obrenović'i göreve çağırıyorlar. Lakin işte 2 yıl yönetebiliyor Miloš Obrenović 1860'a kadar. Ondan sonra ölüyor. Ölümünden sonra tekrar Mihailo 3. Obrenović başa geçiyor. Tabi o da krallıkla ve otoriteyle ülkesini yönetmek istiyor.
O da Mihail Obrenović de aynı şekilde diğer Balkan ülkeleri Türklere karşı ittifaklar kuruyor. Tabi bu arada Sırbistan tam özerklik alıyor. Yarı özerklikten tam özerkliğe geçiyor. 1878 Osmanlı-Rus Savaşı, 1777-1778 Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra da artık Osmanlı fiilen bugünkü Orta Sırbistan'ı yani kaybediyor ve Sırbistan bağımsızlığını ilan etmiş oluyor. Miloš Obrenović ve Karageorgi aileleri ta ki 1945 yılına kadar bu iki hanedanlık Sırbistan'ın ve Yugoslavya'nın, o zaman daha doğrusu Sırp Hırvat Sloven Krallığı'nın başındaki hanedanlık oluyor. Ta ki 1945'te Tito'nun başa gelmesiyle bu hanedanlık da sona ermiş oluyor. Şimdi gidelim ve Miloš Obrenović'in ayrıca Sırp Tarih Müzesi burada. Gördüğünüz gibi ev burada. Miloš Obrenović'in kendi yaptırdığı bir ev burada gözükmekte. Bu evi gezelim. Güzel bir çınar ağacının altında. Ve size genel olarak Sırbistan tarihi ve Sırpların Osmanlılara karşı yaptığı ayaklanmalardan bahsedelim. Çünkü Sırplar Osmanlı Devleti içinde Türklere karşı ayaklanan ilk millettir. Daha sonra Yunanlılar gelmiştir. Bu şekilde gidelim ve içerideki tarihi bilgilerden faydalanalım. Tarihi kişilerden, tarihi komutanlardan, daha doğrusu bu Sırp ayaklanmasına ön ayak olan komutanlardan bahsedelim.
Evet arkadaşlar, evin içindeyiz. Burada yine bazı Türklere karşı ayaklanan Sırp liderleri. Mesela burada Yanko Katić varmış. İşte burada az önce baktım. Zaten az önce bahsettiğim George Petrovic, Kara George Petrovic burada. Mesela bu adamı da burada öğrendim. Aleksa Nenadović diye. Böyle devam ediyor. Evi gezeceğiz. İşte burada ufak, ufak olarak da Sırbistan'ın yeni modern Sırbistan'ın 1800'lerden itibaren kurulma hikayesi de anlatılıyor. Evet, Kara George Petrovich'in diğer bir portresi burada gözükmekte. Miloš Obrenović tarafından 1817'de öldürülüyor. Obrenović karşıt olmasın diye. Karađorđević'in ayaklanmasıyla alakalı güzel bir portre. Evet, Karađorđe Petrović'in Belgrad Kalesi'ni işgali gösteriliyor. İşgali demeyeyim de derler, alması gösteriliyor bu şekilde. Evet, burada da farklı birilerini görüyoruz. Daha bir sürü şey var. Mesela bu kişi gözüktüğüne göre Miladan Mladenović bugünkü Kruşevac bölgesini kurtaran kişi diye geçiyor. Ya burada o kadar çok lider var ki.
Göstermek mümkün değil. Daha buralarda bir sürü var. Örneğin burada var. Veliko Petrovic. Bu mesela benim geçen gittiğim Negotin bölgesine. Güneydoğu Sırbistan, Romanya ve Bulgaristan sınırındaki bölgeyi Türklerden kurtaran kişi. Hatta o ayaklanma sırasında ölüyor. Hatta orada bir yazısı vardı. Ben çekmiştim onu. Ölürüm ama kesinlikle burayı Türklere vermem diyor ve orada öldürülüyor bu Veliko Petrovic. Daha bir sürü bu çeşit liderler var. Şimdi biraz daha devam edelim bakalım daha neler göreceğiz. Evet, Sırbistan'ın ilk özerk olduğu zaman yarı özerklikteki haritası. Gördüğünüz gibi bugünkü Belgrad'ın güneyi var. Sırbistan'ın en güneyleri bakın daha hala Osmanlı yönetiminde. Çünkü o güney tarafları Sırbistan'ın bugünkü güneyi Osmanlı-Rus Savaşı 1878'den sonra Sırplara veriliyor. Makedonya dediğimiz bölgede zaten geçen de bahsetmiştim. Birinci Balkan Savaşı'ndan sonra Türklere veriliyor. Ve gördüğünüz gibi şehirleri kurtaran insanlar da böyle resmedilmiş. Mesela az önce demiştim Haluk Veliko Petrovic mesela bugünkü Doğu ve Güneydoğu Sırbistan'ı kurtarıyor. İşte zaten Karageorgi görüldüğü gibi burada. Daha diğer insanlar nereleri kurtardıysa o kişiler onun resimleri burada gözükmekte. Kuzey Sırbistan'da, yani bugünkü Vojvodina bölgesi diye geçiyor. Sırbistan'ın kuzeyi yani şura. O zaman Avusturya Macaristan İmparatorluğu altında ya da Avusturya adı altında. O da Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Sırbistan'a böyle bugünkü Kuzey Sırbistan'ın Vojvodina bölgesi. Ravanj Muharebesi'nden bir görüntü yine. Güzel bir yağlı boya tablosu. Evet, üst kata çıktık. Burada da işte Miloš Obrenovic'in hayatını anlatmışlar kısa. İşte 1815-1839'da görüldüğü gibi ilk yöneticiliğini yapıyor. Ondan sonra 1858-1860'da yapıyor. Görüldüğü üzere burada hayatı anlatılıyor. Burada da kullandığı bazı eşyalar. Evet, Miloš Obrenovic'e ait yine bir güzel bir heykel ve burayı çok güzel, bu odayı çok güzel dizayn etmişler. Çok renkli. Yine yazmamışlar ama o zamanlardan kalan sehpalar. Kullandığı piposu, maskesi, kullandığı şapkası bu şekilde gözükmekte. Bu da giydiği işte o yöresel kıyafeti Miloš Obrenovic'in. Burada 2. Mahmut'a ait bir portre de var. Yapılmış bir güzel bir resim var. Boban Velikovic adı altı yapmış bunu. Bu şekilde gözüküyor. O zaman tabi Sırp isyanında, Sırp isyanları sırasında başa geçiyor 2. Mahmut ve Sırplara özellik hakkını tanıyor bir nebze. Evet, Petrovic Karageorgi'nin öldürülmesini anlatan bir tablo bu da. Dediğim gibi Miloš Obrenović tarafından öldürülüyor Petrovic Karageorgi. Burada onun güzel bir tablosunu yapmışlar.
Yine evin içinden güzel bir böyle güzel bir oda. Yine böyle şekilli. Ve Miloš Obrenović'in eşi Ljubica Obrenović burada gözükmekte. Onunla alakalı bazı resimler şöyle gözükmekte. Evet, yine Obrenović'in güzel bir portresi. Yine bir ayaklanmaya, 1815'teki Takovo ayaklanmasıymış bu da. Şimdi o kadar çok bilgi var ki hepsine giremiyorum. Ben sadece birinci ve ikinci Sırp ayaklanması diye sınıflandırdım. Bunların bir de alt ayaklanmaları var. Tabi burada Takovo ayaklanması gözükmekte. Evet, bu iki ayaklanma da yine Miloš Obrenović tarafından örgütlenmiş ikinci Sırp ayaklanması adı altında. Sırpların ilk bayrağı ve Obrenović ailesi bu şekilde başlıyor. İşte Mihail Obrenović, normal Obrenović bizim az önce tanıttığımız. Sonra oğulları ikinci Obrenović, üçüncü Obrenović, dördüncü Obrenović. Bu şekilde devam etmekte Obrenović ailesi. Evet, daha sonra Karađorđe ailesi tekrar şeyden iniyor, tahttan iniyor ve tekrar Mihail Obrenović, yani aynı adam, biraz çok yaşlı bu sefer. Aynı Miloš Obrenović tekrar tahta geçiyor. Tabii ondan birkaç sene sonra da ölüyor. Ta ki 1945'e kadar Karađorđe ve Miloš Obrenović aileleri Sırbistan'da veyahut da Yugoslavya'da krallıklarını sürdürüyor. Ondan sonra Tito başa geçip krallığı bitiriyor. Burada da güzel bir tablosu, yaşlanmış artık Petrovic, Obrenović. Evet, Osmanlı-Rus Savaşı 1878'den sonra da artık Sırbistan bir krallık oluyor. Dediğim gibi 1800'lerin başında başlayan ve yarı özerklik sonra tam özerklik alan Sırbistan Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra bağımsızlığını ilan edip bir devlet oluyor. Osmanlı'dan koparıyor kendini. Ailelere ait fotoğraflar. Sonra daha sonra böyle Alexander Obrenović işte daha genç krallığın başına geçiyor. Çok genç yaşlarda birçok kişi ya ölüyor ya tahtı dert gidiyor. Ondan dolayı genç yaşta geçmek zorunda kalıyor. İşte o burada da onun küçüklüğüne ait bir portre gözükmekte. Böyle güzel bir odada gördüğünüz gibi eserler yer almakta. Evet arkadaşlar, Obrenović Müzesi, hatta Sırbistan olarak genel tarihini anlatan müzeyi gezdik. Güzel bilgiler edindik. Dediğim gibi Miloš Obrenović aynı bizim Atatürk gibi Sırpların ilk lideri sayılabilecek özelliği var. İşte ilk defa tanınıyor, Osmanlı onu tanıyor. O şey olarak, resmi olarak.
Daha sonra işte onun hanedanı ve kendi katlettiği Karageorges'in, Petroviç Karageorges'in hanedanlığı ta ki 1945 Dünya Savaşı sonuna kadar krallıkla yönetiyor bu toprakları. İşte önce dediğim gibi Sırbistan önce yarı özerklik, sonra tam özerklik, ondan sonra 1878 Bern Antlaşması, Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra tam olarak bağımsızlığını ilan ediyor. 1945'e kadar da bu iki hanedanlık bu ülkeyi yönetiyor. Sonra da Tito başa geçip sosyalizmle ülkeyi yönetmeye başlıyor. Gezimiz burada bitti. Çok teşekkür ediyorum. Herkese hoşça kalın diyorum. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere.